Dinen anne babanın çocuk sayısını belirleme hakkı var mıdır? Vardır. Varsa nereye göre bu sayı belirlenmeli? Herkes mali durumuna, e, kültür durumuna, eğitim durumuna, her şeye bakaraktan bir sınırlama getirebilir. Bu daha doğrusu babanın hakkıdır. Bu kadının hakkı değildir. Ama burada çocuk edinmeyle alakalı e, size okutulmayan, Müslümanların bilmediği bir dini hukuk var. Darül Harp hukuku. Mesela bir baba çocuğunu Kur'an ve sünnet dairesinde yetiştiremeyeceğini düşünüyorsa, bu konuda buna hükmediyorsa çocuk edinmeme hakkına sahip. Ama evlenirken o zaman kadına söyleyecek. Diyecek ki ben çocuk edinmeyi düşünmüyorum. Bu şartlar altında evleneceksen evleniriz diyecek. Kadın bunu kabul ederse evlenebilirler. Bu Darül Harp hukukuyla alakalı. O yüzden veyahut da erkek dedi ki ben bugünkü sistemde iki tane çocuğumu Kur'an sünnet dairesinde yetiştirip onu iş, aş, eş, dini öğrenme, bunların hepsini ben bir çocuk veya iki çocuk bunları yapabilirim der, gücüm ona yetiyor diyorsa onu da söyleyecek evlenirken. Bunların hepsi evlenirken konuşulacak şeyler. Çünkü örnekliyorum. Yani bunu söylediğimde hükümet merkezliler çok kızıyorlar bana, çok canları sıkılıyormuş. Hani ben işin realitesini söylüyorum. Yani son yirmi yılda uyuşturucunun yüzde kaç arttığını hesaplamak mümkün değil. TÜİK bunları açıklamıyor artık. Yani iki bin yedi ile iki bin on üç arasındaki şeyleri okumuştum daha önce. Sadece uyuşturucudan tedavi olmak isteyenler iki bin yedi ile iki bin on üç arasında yüzde bin sekiz yüz artmıştı. Bu şimdi uyuşturucu belası nereye kadar gitti belli değil. Ne bileyim içki, kumar nereye kadar gitti belli değil. Fuhuş nereye kadar gitti belli değil. Muhakkak devletin içinde, hani devlette veyahut da hükümette bu bilgiler var. Belki de infial olacak diye paylaşmıyor olabilirler. Ama ve lakin bunun nerede durduğu, nereye kadar gittiği, hangi noktada olduğu, ben birkaç böyle rapor okumaya çalıştım. Bunu tespit edemedim tam olarak. Bir de o daha önceki raporlar gibi değil, böyle değişik hesaplamalar yapmışlar. Ben işin içinden çıkamadım. Yani mesela son yirmi yılda uyuşturucu ne kadar artmış? Son yirmi yılda içki kullanımı ne kadar artmış? Son yirmi yılda fuhuş ne kadar artmış? Son yirmi yılda vesika almak isteyen kadınlar yüzde kaç artmış? Örnek. Son yirmi yılda fuhuşla alakalı devletin kayıtlarına geçmiş ne kadar artmış?
Son yirmi yılda bulunan, yakalanan uyuşturucu miktarı ne kadar artmış? Son yirmi yılda uyuşturucudan ölenler ne kadar artmış? Son yirmi yılda uyuşturucu satıcıları ne kadar artmış? Bunların hepsi de ayrı ayrı analiz edilmesi gereken şeyler. Şimdi bunlara baktığımızda, bunlara bakınca son yirmi yılda ne kadar dindarlaşma olmuş? Son yirmi yılda namaz kılanlar azalmış mı, çoğalmış mı? Son yirmi yılda Kur'an-ı Kerim öğrenenler azalmış mı, çoğalmış mı? Örnek bunları. Bunlar normalde hepsi de muhakkak hükümetin elinde veya devletin elinde bu oranlar vardır. Ama ben bilmiyorum şu anda. Birkaç böyle araştırmaya çalıştım, tam net tespit edemedim. E şimdi böyle olunca bu ortamda, yani çocukların, çocukların diyorum, cep telefonundan rahat bir şekilde kumar oynayabildiği, cep telefonundan rahat bir şekilde fuhuş yapabildiği, fuhuş yapabildiği, ülkede fuhuş yaşının on dört on beşe düştüğü, bakın on dört on beşe düştüğü, kız çocuklarının ortaokul çağında büyük bir çoğunluğunun kızlığını kaybettiği. Hani siz bağırıyorlar ya işte çocuk yaşta evlilik diye. İlkokula giden çocukların sevgilisi var şimdi. Yani ortaokulu bitirirken çocukların büyük bir kısmı yani kızlıkla alakalı sıkıntıları var. Tabii ülkede bunları konuşmak da gericilik. Yani siz hala da kızlık mı konuşuyorsunuz? Gericisiniz. Bunu aramak da gericilik. Tabii laik, demokratik, insan haklarına saygılı hukuk devletinde hala da kızlık zarı mı konuşulacak? Yani Diyanet bir yıllar sonra bir cuma hutbesi okudu. Ondan sonra işte fuhuşla alakalı, kız arkadaş, erkek arkadaşla alakalı dinozorlar ayağa kalktı. E şimdi bir kimse bu noktada, bu dairede hani ben bu çocuğu nereye kadar İslam üzerine yetiştirebilirim mi hesaplayabilir. Evet, Cumhurbaşkanı beş çocuk yapın diyor. üçten beşe çıkardı ama yani o çocukları eğitmek, okutmak, dinlerini öğretmek, birer meslek sahibi etmek, onları evlendirirken eşekte paldım ben seni saldım gibisinden çeyizsiz, çömezsiz evlendirmek de var. Yani neyle evlendirecek, nasıl evlendirecek, nasıl iş kuracak? Bunların hepsi de var. Baba yani erkek bunların hepsinden de sorumlu.
Erkek çocuklarından sorumludur. Sorumlu olan babadır çocuktan. Kadından evliyse kadından sorumlu olan erkektir, kocadır. Evleninceye kadar sorumlu olan babadır. Evlendi mi kadın, direkt sorumluluk kocaya geçer. E böyle olunca şimdi kim nereye kadar yetecek, kim nereye kadar yetemeyecek bunun hesabını yapıp ona göre çocuk edinebilir. Darül Harp'le alakalı bu mesele.